Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, şunları kıralım. Minecraft oynayacağız. Bugün arkadaşlar etrafta böyle ne yapsam bugün? Hmm, arkadaşlar bugün şey yapacağım aslında. Bugün bir maden yapmayı düşünüyorum. Maden yapmamız gerekiyor. O yüzden bugün bir maden yapalım. Hemen hazırlanalım önce bir. Yeni evimde diğer videolarda yapacağım. Diğer balıkçı kulübesi yaptığımız video çok izlenmemiş. Şurada yapmıştık, o video kırk izlenmiş. Diğer videolarım yedi yüz izlenmişti ama sanırım o video çok hoşunuza gitmedi. İnşallah bu video izlenir. Hemen başlıyoruz şöyle. İlk ne lazım? Şimdi kazma yapacağız. Şöyle bir çubuk alalım. Taş kazma yapacağız. Evet. Şuradan bir taş kazmamızı yapalım. Kazma kazma. Tamam. İki tane mi yok? Bir tane yeter. Ve meşale yapacaksın. Evet. Meşale yapacağız. Bolca bir meşale. on iki tane oluyormuş. Yok gerçi benim taht e, çubuk olmadığı için on iki tane oluyor. Tamam, bir on altı. Ay, yanlış yaptık. Tamam. otuz olur, yirmi sekiz. Hatta iki tane daha kömürüm varmış. Ondan da bir iki tane daha yaparız. Şuradan bir odun alanı alalım. Ve çubuk. Şuradan yaparım aslında. Ha. Tamam. Şimdi boş şeyleri atıyoruz. Tüm yemekleri alacağım. Yatağı bile alacağım çünkü madende geçirebiliriz günümüzü. Şu taşlar dursun. Yemeğim yok aslında. Şu yemekler pişsin. Yemek az çünkü. Şu yemekler pişsin arkadaşlar. Şu etleri pişireyim. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Oğlum ne oluyor? Tavuk girmiş, evet. O etleri pişirdim arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada. Benim bir e, deri başlık var. Diğer videolarda yapmıştım. Biraz daha deri kesip şey alayım. Biraz daha deri kesip deri bulup full deri şey yapmaya çalışacağım ya. Öyle madene ineyim çünkü diğer türlü arkadaşlar bilirsiniz tehlikeli oluyor. Derisi olan hatta şu. Ana, buradaki şey ölmüş sanırım. Burada bir tüccar köylü oluyor. Bulamayı da öldürsem ne yaptım? Dursun.
Şurada biraz deri şey yap. <clears throat> Deri lazım bize bayağı bir. At olur, her şey olur yani deriden. Deri çıkan ne varsa onları bulmamız lazım. Şu anda kaç tane oldu? beş, altı, yedi, sekiz tane oldu mu? üç tane oldu. Bir uyuyalım. Hemen gideriz. Şu eti bir yiyeyim ya. Acıkmış karakter. Şöyle. Hatta direkt gideriz bence, o kadar. Zırha falan gerek yok bence. Bir akşam olsaydı ya, gün batmadı ya. Daha var sanki. Hadi ama. Oh. Hemen yatıyoruz. Uyanacağız zaten. Tamam. Ya ben şu başlığı bir giyeyim de. Sonra yaparız. Hiç uğraşmaya gerek yok. Et vardı aslında. Şunlar hatta zırh falan yapak bir şeyler. Pantolon yapabiliyormuşuz. Pantolonumuz yok. Tamam. Gidiyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı saniye yeter mi? Hatta ben arkadaşlar şu bunu da alayım. Buradaki pişmiş et, pişmemiş etleri de alayım. Ne olur ne olmaz. Yatağı alayım çünkü günümüzü uzun geçireceğiz. Tamam. Kılıç var. Hadi gidelim. Şimdi maden bulmakta. Ama maden bulacağız. Güzel bir maden hem de. Bakmamız lazım ya. Maden bulması zor şimdi ben. Nereden bulayım? Ve burada maden var. Çukurlu bir yer. Oo. Bulduk. Hani iyi bir yere benziyor. Buraya şimdi gireceğiz. Meşale koyalım. Şöyle. Sanırım sakince. Zombi sesleri. Zombi seslerini duydunuz mu?
Burası boş mu ya? Aha demir. Bir şey diyeceğim, burası boşmuş. Al zombiler. Oğlum gelin. Gelin. Tamam düştü. Düş sen de. Öleceğim. Şurayı bir kapatalım da. Güvene alalım bence. Arkadaşlar demir bulduk. Çok şanslıyım. Tamam bir. iki. üç. dört. Var var bayağı. Bayağı bir bulduk. Hatta fazla var. Şunları hemen bir alayım. Arkadaşlar şunda da var. Bitti mi? Tamam on tane mi ne? on tane olmuş sanırım. Şimdi devam. Buradan bir yeri yok. Hayır ya, zombiler geliyor. Bunu vuramıyorum ben. Bir şey, onun mesafesi daha mı yüksek? Patla. Öldüm. Öleceğim. Hemen et demem lazım. Gel gel. Tamam düştüm. Bayağı bir... Oo, kömür var. Meşalemizi koyalım. Ben bir taş kasacağım. Çünkü güvende almamız lazım bazen. İki kişiyle oynasaydık birisi korurdu, diğerleri madeni yapardı. Daha mantıklı olurdu ama şu anlık tek olduğum için. yirmi tane yeter. Hemen giriyorum. Şöyle ya şu üstteki şey yine. Şuraları ben bir güvene almam lazım. Her an creeper patlarsa finish. Tamam, mükemmel yaptık. Şu kömürleri alayım. Çalışma masasını da alsaymışım. Çünkü ee, aldım mı? Almamışım. Alsaydım en azından bir şey. Gerçi yapabiliyoruz değil mi? Evet yapabiliyoruz. Bir şey yani. Meşale. Sadece çalışma masasında oluyor sandım da. Normalde oluyormuş. Hemen şu kömürleri ben bir kazayım. Şöyle. Tamam. Şimdi şuradan bir geçelim. Bura bayağı bir Ya patlamasaydı. Olsun. Şurada demir falan. Tepede kömür var. Bu arada akşam mı oluyor? Akşam oluyor. Ve burayı kapatmayı düşünüyorum. Zombiler buradan girmesin. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Çok gel gel yat aşağı. Düşürdük. Çok hızlı acıkıyoruz. Canımızın fullenmesi lazım. Zırhımız yok. Zaten bir iki tane bir pantolon falan var, onlar zaten kendileri zor duruyor. Hemen şuraya da koyalım. Aydınlandı da. <clears throat> Demir lazım ya. Demir bulsak. <clears throat> Boğazım gıcık kaptı arkadaşlar. Tamam. Creeper. Baş bela. Tamam, sorun yok. Ya şu, çok fazla canım gidiyor. Su var burada. Yok gerçi su değilmiş. Pardon. Şimdi şu kömürleri de alalım. Kömürler lazım. Aşağı doğru ineceğiz. Şöyle şunları da koy. Şuraları da. Şu bakır mıydı şunların adı neydi? Bunları da alayım diyorum. Şunu kır. Riski var şuraya gitmek. Geliyorlar. Hayır. Şuraya koy. Var ya şu an çok riskli bir şey yapıyorum. Hiç gelişmedim şu an yani. Bir zırh olsa iki zırh falan. Tam daha yemiyor. Burası su varmış ya. Ha. Bura ne biçim yer? Bura güzel bir yere benziyor. Baksanıza arkadaşlar. Burayı değilmiş ya.
Oha, Enderman'e bakmayın. Arkadaşlar burayı beğenmedim. Gerçekten. Enderman'e bakmam ama. Gel bana bak diyor ya vallahi. Şuraya koyduğum meşaleleri geri alıyorum. Geri gideceğim, burayı ben beğenmedim. Neden? Madenli, madene benzemiyor, çok berbat. Hoşuma da gitmedi zaten. Alabildiğim kadar geri alayım da. Zaten akşam oluyor. Tamam, ben gidiyorum. Buraya hiç hoşuma gitmedi. Çünkü abi maden değil, su var bildiğin. Hapşurun gel. <coughs> Hapşurdum arkadaşlar. on üzerinden beş falan. Bir on tane demir çıktı, o iyi. Evet, pes etmiyoruz, gidiyoruz. Daha iyi bir maden bulacağız çünkü saçmaymış. Ya şu arkalarda vardı sanki. Var mıdır ki yani? Benim evim geç bura. Benim evimin yakınlarında da yoktu ya abi. Burası zaten hiçbir şeye benzemiyor. Aşağısı nehir, su bilin. Okyanusa çıkıyor, anlamadım ki. Şimdi gideceğiz bayağı abi. Şuraya güzel bir arkadaşlar maden bulalım ki daha iyi bir şey olsun. Kasılalım bayağı. Kasılmamız lazım bizim böyle. Bir seviyedeyiz sanki. Oo, oo. Oğlum mükemmel mi? Uyuyalım, zombiler spawnlanmasın. Var bura mükemmel sanki ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Güzel mi değil mi sizce? Bana bir şekil şükül geldi. Şukul şekil şukul. İniyoruz da yok abi. Oğlum yok ya. Tarihi eser mesela ne böyle oğlum? Abi sulak yer olmasın ki. Zombi var mıdır acaba? Açlığımı bir doyurayım. Oo. Demir bulduk.
Bir tane mi be? Tamam. İyi. Şimdi aşağı doğru gideceğiz. Şurada bir meşale. Böyle çok derinler. Derin kuyular riskli ya. Ben çok zombi oluyor yani. Oğlum hiç mi yok bir şey ya? Tezgaha düşmeyeyim. Dedim. Tezgaha düştük. Ne yapacağız şimdi biz bununla? Zümrüt sandım şunu ya. Arkadaşlar. Bu tarafa mı gitsek, bu tarafa? Bu tarafa. Buraya mı gitsek? Oğlum burası ne kadar dar bir yer ya. Öleceğim darlıktan nefes alamıyorum. Demir sandım. Burası sıkıntılıymış. Demir var. Mükemmel bir demir var. Oo, combo. Çok iyi demir var. Ben bir şöyle bir güven alayım da kendime. Bazı Minecraft oyunları güvensiz oynuyor. Ölüyor ben. Taktikte oynarım arkadaşlar. Bu demirleri de alalım gidelim artık. Şu buna aletler yapacağım. Zırh değil alet yapmayı düşünüyorum. O yüzden o burada da varmış. Yani alet yapsak daha da iyi olur. Zırh da mantıklı da. Demir falan yok. Şuradakini de alacağız. Şurada da bir demir var. Tam zombi sesleri yakınlaşıyor. Bayağı bir demir bulduk. Bu demirleri de alıp gideceğiz. Bence onda onluk bir yeter. Gidelim. Çok fazla uğraştık burada. Şimdi bir gidelim, bir ne var ne yok. Demirden eşyalar yapmayı düşünüyorum. Orada otuza yakın şey var. Demirimiz var. Şöyle bir gidelim. Da şunu bir kapak fotoğrafı alırız. Şöyle. Hatta içeriden alsak. Şöyle bir kapak alalım, ben unuttum.
Yukarıdan mı alsak? Tamam. Yukarıdan alalım. Aman iki dakika yaparız ya. Sorun yok. Tamam. <clears throat> Şimdi gidelim. Diğer videom izlenmemişti arkadaşlar. Ona çok üzüldüm. Videolarımı izleyebilirsin. Abone de olun yani. Abone olmadığınız için zaten iki gündür falan biraz video atmamıştım. Ama geldi. Sorun yok. Devam edeceğiz. Bu kanalda Enes Soydan kanalında devam. Şimdi biz nereden gelmiştik? Bu taraftan bu taraftan. Bence bu taraftan. Hatırlıyorum çünkü. Buradan gelmiş. Yanında ormanlar vardı. Deniz falan vardı. Buluruz şimdi. Şöyle bir gidelim. Karıştırdık mı? Yok. Ha, bu madene gelmiştik. Tamam. Evet, şurada zaten gördüm. Aslında demirden golem de mi yapsak? Benim evi korur. Yok ya. O atlar varmış. Şöyle geldik. Hı. Şimdi arkadaşlar bakacağız. Nelerimiz var, ne yapmışız. Şu fırını zaten boşuna aldım. Önce bir demirleri eritsem mi? Yok. Eritmiyor. Gerek yok şimdi. Yani şu bakır, ham bakırından ne yapabiliriz? Bunların hepsini diğer videoya, diğer videoya saklayacağım hatta. Diğer videoda yapacağım hepsini. Ya da eritelim mi? Eritelim. Yok ya, gerek yok bence. Şu anlık durumumuz böyle. Bir tane meşale kalmış. Bakırı da koyalım. Bugün bayağı bir demir topladık. yirmi yedi otuza yakın. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalımızı, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.